Sayın Başkanım hoş geldin. Başkanım hoş geldin.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Hakkımız hayırlı olsun inşallah. Merhabalar efendim. Allah razı olsun efendim. Sağ olun.
Özel olarak geldim.
Hocam.
Evet. Ben yazdım yetmez dedim, geleyim ben.
Can Hocam.
Öyle mi?
Doğu Türkistan'dan.
Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Vallahi beni çok Allah Allah razı olsun.
Başka işim yok. Sizi görmek için.
Az önce öyle yaptım.
Tamam mı? Değerli basın mensupları, çok kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti'nin ak kadroları, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimleri için aday adaylığı sürecimiz devam etmektedir. Bugün itibariyle öğleye kadar iki adet başvurumuzu tamamladık. Yarın akşam saat dokuza kadar müracaatlarımız devam edecektir. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinde Karabük'ümüzün yetiştirdiği, Ankara'da bugüne kadar Karabük için bir değer olan, şehrimizin yetiştirmiş olduğu önemli bürokratlardan Ali Keskinkılıç abimizin Karabük Milletvekilliği aday adaylığı müracaatı için bugün bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Kendisi Ankara'da yürütmekte olduğu Makine Kimya Endüstrisi Genel Müdür Yardımcılığı görevinden bugün aday adaylığı başvurusu yapmak için dün istifasını vermiş bulunmakta. Ben kendisine çıkmış olduğu bu yolda hayırlı hizmetler yapmayı Rabbimden e, nasip etmesini diliyorum. Çıkmış olduğu bu kutlu yolda kendisine başarıları temenni ediyorum. Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Allah yolunu açık etsin diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanım, bana müsaade ederseniz ayağa kalkabilir miyim?
Buyurun, buyurun, buyurun başkanım. Buyurun.
Alır alırsa uzaktan alıyorsan konuş.
Sayın Başkanım, partimizin değerli mensupları, değerli hemşehrilerim, Allah hepinizden razı olsun. Bugün bizleri evimize, ocağınıza kabul ettiniz. Bu şerefi bana nail, nail ettiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım ve değerli hemşehrilerim, bilindiği gibi ülkemiz insanlık tarihinde az yaşanacak büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı. Büyük, bu büyük felaketin sonucunda birçok canımızı, kardeşimizi şehit verdik. Burada huzurlarınızda bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun diyor. Yaralarımıza acil şifalar diliyor. Yakınlarını kaybeden bütün hem insanlarımıza geçmiş olsun diliyor ve sabrı cemiller niyaz ediyorum Cenab-ı Allah'tan. Bu arada bu büyük felaketin ardından devletimiz bütün gücüyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yaraları sarmaya devam etti ve hızlıca toparladık ve bölgenin bütün ihtiyaçları çok kısa bir sürede karşılandı. Aziz milletimiz elinde ne varsa bütün imkanlarıyla bölgeye koştu. Bu göz yaşartıcı tablo karşısında bu aziz milletin bir evladı olmaktan ben gurur duyuyorum. Ayrıca Karabük'ten çıkan yardım konvoylarını gördüm. Karabüklerin nasıl oraya koştuklarını ve yardım ettiklerini gördüm. Zonguldaklı madenci hemşehrilerimizin nasıl orada insanlık dersi verdiğini gördüm. Ve bu memleketin çocuğu olmaktan da gurur duydum.
Allah, Allah hepinizden razı olsun. İyi ki bu topraklarda büyüdük. İyi ki bu topraklarda yetiştik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve Ankara'da birçok insan o madencileri gördükçe bana teşekkür ettiler. Ve ben de bu memleketin bir çocuğu olarak bundan gurur duydum ve nasiplendim. Allah hepinizden razı olsun. Sevgili hemşehrilerim, tabii bu kadar büyük acılarımız ve yapacak çok işimiz vardı. Ama aynı zamanda Türkiye'nin belirlenmiş bir seçim takvimi vardı. Bu seçim takvimi içinde yapacağımız işleri hızlıca yapmamız pek mümkün görünmüyordu. Çünkü seçim havasına giren bir ülkede maalesef işler yavaşlıyor. Hızlıca bir takım işleri toparlamamız, hızlıca işlerimizi yapmamız gerekiyordu. Sayın Cumhurbaşkanımız bu noktada bir karar alarak seçim tarihini on dört Mayıs tarihine e, erkene çekti. Neden? Çünkü duracak zamanımız yok. Yapacak çok işimiz var. Tasamız var, derdimiz var, saracak yaramız var. Biz başkaları gibi bakanlık paylaşamıyoruz. Biz başkaları gibi masa paylaşmıyoruz. Biz başkaları gibi mal mülk paylaşmıyoruz. Bu ülkeye hizmet ediyoruz. Ve hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah Türkiye'nin yeni yüzyılında büyük işleri yapacağız. Ve bu seçimi hızla geçip, hızla geçeceğiz ve ondan sonra Türkiye'ye hizmet etmeye, Karabük'e hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar bütün seçimlerde Karabük halkı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a büyük destekler verdi. Her zaman oy rekorları kırdı. İnşallah on dört Mayıs tarihinde de tarihinde görülmemiş bir başarıyı tekrar elde edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı, dünya liderini, dünyadaki bütün şer güçlere karşı tekrar bu ülkenin başkanı yapacağız. Bu, bu seçim, bu seçim sadece biz muhalefet partileriyle seçime girmiyoruz arkadaşlar. Bütün dünyadaki şer odaklarıyla seçime giriyoruz. Ama bu milletin azim ve kararlılığı bunların hepsinin oyununu bozacaktır. Aynı şekilde kurdukları bütün tuzakları bozarak çok güçlü bir meclis çoğunluğunda inşallah elde edeceğiz. Cumhur İttifakı olarak bu ülkeye hizmet etmeye, bu ülkeyi dünyanın en büyük ekonomisinin arasına sokmak için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar, ben memuriyet hayatım boyunca otuz yıl boyunca çok ciddi görevlerde bulundum. Sanayi Bakanlığı'nda Milli Teknoloji Hamlesi'nin içindeydim. TOGG otomobili yapılırken ben oradaydım. Tarım Bakanlığı'nda pandemide gıda zinciri kırılmaya çalışırken ben oradaydım. Dünya rezil olurken biz marketimizi, evimizi aşımız açsız bırakmadık. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleriyle Türk Savunma Sanayisi'nin en önemli kuruluşlarından biri olan Makine Kimya Genel Müdür Yardımcısı oldum. Ve bu süreçten sonra şunu düşündüm. Bu seçim yüzyılın seçimi. Benim nerede olmam lazım? Bürokrasi koltuklarında oturmaya devam etmem lazım. Yoksa milletimle beraber, partimle beraber, Cumhurbaşkanımla beraber sahada mı olmam lazım? Evet, sahada olmam lazım. Evet, burada olmam lazım. Doğduğum topraklarda olmam lazım. Cumhurbaşkanımla beraber mücadele etmem lazım. Onun tekrar oy rekorlarını kırmasını istiyorum. Ben sizlerle bu yolda yürümek istiyorum. Benim mücadeleyim, benim mücadelem, çıktığım bu yol, partimden, teşkilatımdan hiçbir zaman kopmadım. Ben standart bir memur olmadım. Ben bu devletime, bu milletime hizmet için yürüdüm. Ve şunu hala istiyorum. Diyorum ki yalnız başaramayız. Hep birlikte olmamız lazım. Birlikte beraber olmamız lazım. Ben teşkilatımın yanında olmam lazım. Emrinde olmam lazım. O yüzden de bugün aranızdayım. Ve vekaletinize talibim. Allah nasip ederse. Ve teşkilatım hangi görevi verirse bana o görevde olmaya talibim. Sevgili arkadaşlar, yapacak çok işimiz var. Çok, çok işimiz var. Zaman kaybedecek vaktimiz yok. Birlikte yürüyeceğiz. Birlikte yollar aşacağız. Birlikte dağlar aşacağız. Ve sizlere şunu söz veriyorum. Ali kardeşiniz, evladınız olarak, atalarının mezarı bu topraklarda olan bir insan olarak ve her nefis gibi ölümü tadıp o toprakla buluşacak bir kardeşiniz olarak size şunu diyorum ki, ben bu memlekete hizmet etmek istiyorum. Müsaade ederseniz, müsaade ederseniz, elimden tutarsanız, kardeşimiz ve evladımız diye sarılırsanız sizinle beraber bu yolda yürümek istiyorum. Kadınlarımızla beraber yürümek istiyorum. Gençlerimizle beraber yürümek istiyorum. Teşkilatımızla beraber yürümek istiyorum. Önümüzdeki bütün engelleri aşmak istiyorum. Bu muhalefetin altılı masasını, sekizli masasını kafalarına geçirmek istiyorum. Altından, altından H D P çıkan, H D P çıkan, bölücülük çıkan bu masayı Karabük'ten def etmek istiyorum.
Bu memleket, bu memleketin çocukları, bu puslu kentin yiğit evlatları, bayrak dedi mi ölür, vatan dedi mi ölür, devlet dedi mi koşar, H D P çıkan bir masayı bu memleket kabul etmez. İşte bu heyecanla, bu heyecanla, bu aşkla, bu vecde sizinle girmek istiyorum. Sayın Başkanım müsaade buyurursa, Sayın Cumhurbaşkanımı takdir ederlerse, siz arzu ederseniz, kardeşiniz ve evladınız olarak sizlere ve beraber yürümek için bu yola çıktım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Heyecanıma kusura bakmayın. Duygulanıyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Bana büyük bir onur ve şeref verdiniz. Bu böyle bana yeter. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Müsaade ederseniz başkanım imzalayacağım.
Buyurun, buyurun başkanım, buyurun.
<laughs> Buyur buyursanız.
Hayırlı olur inşallah.
Sağ olun, hayırlı olsun inşallah. Ya Bismillah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbul arşil alemin.
Hayırlı olsun.
Başkanım.
Şöyle.
Çevirelim resmi. Tut abi şimdi.
AK Parti için, Karabük için, Türkiye için, memleketimiz için hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanım önemli işlerde imza atılan kalem hediye edilmiş. Bugün anısı ben de size bu kalem hediye edeyim.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim. Başkanım çok teşekkür ederim.
Allah muvaffak eylesin, hayırlı eylesin inşallah.
Sağ olun başkanım. Hayır, sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Allah hayırlı eylesin.
Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah varlığınıza şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.